Merhaba Disket Kutusu takipçileri, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Epeydir GündemOS çekemiyorduk ama Nintendo gene bir şey yumurtladığı için çekmeden duramadım yani açıkçası.
Evet. Ay. Ay afakanlar basıyor beni.
Hani <laughs> Sinan da diyor ki abi sağa sola gitmeyi de patentlisindir o zaman falan diye.
He, yani
Nintendo'nun karakter çağırma ve savaş mekaniği için patent almış.
evet, yani yanına adam çağırma.
Yani summoning.
Summoning'in patentini alıyor. Niye? Palworld'le şey yapamadılar, yenişemediler. Palworld kardeş bizim de tam yaratık çağırıyor. AK-47 var, dor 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 ateş ediyoruz, bazuka var falan diye yırttı. Ha öyle mi dedi Nintendo? Tamam dedi. Ben de Summoning patentini alıyorum dedi ve bu bir trende dönüşürse çok büyük sıkıntı oyun sektörü için.
Hocam eğer gerçekten zamanda yolculuk ileride Nintendo'nun hayatta olduğu bir gerçeklikte devam ediyor olsaydı çoktan bunlar geriye dönüp bütün oyun sektörünü patentlemişlerdi bence.
Aynen öyle ya.
Tamam mı? Oyun sektörüyüz biz. Nintendo olarak kendimiz oyun sektörüyüz diyorlardı 1983 yılında.
Şey olabilir, böyle plastik bir şeyi sağa sola çekip yanındaki butona basarak <laughs> ekranda bir şey hareket ettirmenin patenti.
<laughs> O kadar tel şeyle böyle aynen öyle.
Ondan sonra falan böyle eğlenmenin, gülmenin patenti.
Patenti falan diye.
Bu alabilir yani, olabilir bu.
Aynen.
İnşallah bu bir şey olmaz. Trende dönüşmez.
Çok ilginç bir firma haline dönüşüyor artık Nintendo tekrar yeniden.
Ya
Yani zaten bu hani bağımsız stüdyolara telif atmasını, video içerik üreticilerini falan böyle otaboka telif atmalarını falan geçtim. Hani Switch 2 ile beraber 30 senelik oyunları fiyatını zamlayarak satmaya geçtim. Yani tamam anladık, ekosistemin kaliteli, ondan sonra kalitenin bir fiyatı olmaz, şu olmaz, bu olmaz. Bu kadar anlıyorum. Ama yaratıcı içerik endüstrisini baltalayacak hamleler yapmayı da ben maalesef katılmıyorum yani.
aynen. Ya
Hani ne yapıyorsun oğlum?
her şey serbestçe paylaşılmasıyla gelişti oyun sektöründe.
Yani hani evet.
Bak Warner Bros., Monolith, Mordor serisinde şeyde Shadow of Mordor, o oyunun ikinci ismiydi değil mi? Nemesis sistemini, yani düşmanın seni hatırlayıp sonradan sana musallat olma sistemini patentledi.
Aynen abi. Aynen. Yes.
Bir daha ne bir yerde gördük ne de Monolith kaldı.
Yani evet.
Warner Bros'a da yar olmadı böyle. Güdük gibi kaldılar ortalık yerde.
Yani o tam şey böyle hani köyden kızı kaçırmış ya benimsin ya kara toprağın. Ama Nemesis sistemi çok iyi bir sistemdi bu arada, biliyor musun?
Evet.
Özellikle Souls-like oyunlara çok iyi gidebilecek bir sistemdi.
Başka oyunlarda acayip görmek istediğim bir sistem. Maalesef yani o iki oyunda tıkandı kaldı.
Evet.
Bu da Summoning'i alırsa Diablo'su, yanına bir şeyler summon ettiğin bütün oyunlar bundan sonra çıkacak. Ya gidecek Nintendo'dan yazılı izin alacak, ben böyle bir şey yapacağım diye. Nintendo'da bakacak, yok kardeşim bu Pokemon summonlamaya benziyor, yapamazsın, ver bana işte 10 milyon dolar diyecek.
Ne saçma ya. Ne saçma. Orada sen abi firmayı ticarileşmesini değil hani oyuncuyu blokluyorsun orada. Yani oyuncu Sinan'la beraber Diablo oynayamayacağız bundan sonra.
Ya işte Japon firması abi.
Niye atıyorum? İşte patent yüzünden. Tamam bizi bloklamış oldun yani direkt.
Ya gidelim soldan sağa gitmeyi, efendime söyleyeyim kendi gözünden oyun dünyasını görüp ateş etmeyi falan patentleyelim o zaman ya.
<laughs> Patentleyelim falan. <laughs>
Evet, Hollow Knight Silksong Japonya'da ve Çin'de çeviri yüzünden Steam review'larda patladı. Böyle her yerde 90-90 giderken oyun Çin ve Japonya'da karışık Steam'de.
Şimdi Hollow Knight'ı oynadın mı? Başladın mı Hollow Knight? Ben oynamayı
Hayır, hiç elimi sürmedi. Ben de oynamayı düşünüyorum da back kataloğa bak.
Ben düşünmüyorum da o yüzden.
Ha, düşünmüyorsun. Ben ilk Hollow Knight'ı bir başladım, bayağı ilerledim.
Ben düşünmüyorum yani.
Sonra bıraktım. Bir daha baştan başladım. Orada daha az ilerledim. Ve orada kaldım. Ama şimdi Kronos'un, mafyanın beni beklediği bir dünyada Hollow Knight'a çok sonra şey gelir, sıra gelir.
Notlara ne diyorsun peki bu notlara? 100, 100, 100, 90, 90, 100, 100.
Ay, abi işte bir yandan da o var. Yani bu kalibrede bir sürü oyun varken buradaki hype'ı anlamak istiyorum.
Hype train diyorum.
Yani çıkmayarak, çıkacağını ima ederek, bir şey göstermeyerek mi Steam'in en çok wishlistlenen oyunu haline geldi? Tamam, çok iyi bir platform oyunudur, mükemmel bir platform oyunudur anlıyorum ama bu dünyadan Celeste'ler geçti, Ori geçti, efendime söyleyeyim, ne bileyim Prince of Persia'nın o roguelite olan Fez geçti.
Fez'e, F, evet. Fez'de de söyleyebilirsin bence. Yani indie şey olarak Superman.
Hiçbirinde böyle bir hype olmadı.
Evet.
Fez'i yerin bak aynı indie community'si değildir ama tamam, Fez'i geliştiren adam da şeydi.
Hakikaten yani.
Çok toksikti ve muhtemelen parası yokken yaptığı için ekstra ekstra stresli yapıyordu.
Abi çok zor bir şey soyunmuştu o. Yani 3 boyuta çevireyim falan.
Team Cherry'nin çok parası var ve kafalarına göre keyfe keder istediğimiz zaman çıkaracağız şeklinde yapabiliyorlar oyunu ama Fez yerin altına sokulurken ve böyle bir puan almazken Silksong niye böyle?
Evet. Evet. Ben oyunu izliyorum. Ben oynamıyorum bu arada. Yani ben uğraşamam abi şu an, itiraf edeyim yani. O kadar hem platforming hem Souls-like hem de combat zor. Bir de şeye bakıyorum yani adam ölüyor orada. Lan checkpoint'i anasının nikahına koymuş. Tekrar oynuyorsun bir sürü yere. Boss'a gitmek için.
Artık o tür oynanış mekanikleri de beni oyunlardan hemen soğutuyor. Çünkü hani dur buralarda çok uğraşılsın na ayıracak zamanım kalmadı çok.
Abi bak. İşte kalmadı. O da bizim için şey oluyor. Yani ulan zaten az zamanım var yani. Tamam yani beni böyle uğraştıracaksan ben hani izler geçerim moduna geçiyorum artık yani bu saatten sonra.
Tabii.
Team Cherry de bu arada çevirileri geliştirmek için güncelleme sözü vermiş de yani Japon çevirisi tonu ve karakteri nasıl bozmuş olabilir acaba ya?
Bunu evet.
Ne yaptılar abi acaba?
Yani bir
Atıyorum böyle şey mi böyle Kayseri aksanı mı koydu mesela şey?
şey sıkıntı oluyor ya, biz de Game Dev'de çeviri yaptırıyoruz.
<laughs>
Ama sen bizatihi yayınlayan kişi veya geliştiren kişi Çince, Japonca istediğin kadar bak. <laughs> Evet, tonu ve şeyi doğru olmuş diyemiyorsun.
Yok diye doğru söylüyorsun.
<laughs> Öyle bir şey yok, mekanizma yok sende maalesef.
Aynen öyle. Evet. Aynen.
Çok çok riskli.
Doğru söylüyorsun.
Çin özellikle Çince'ye çok dikkat etmek lazım.
Çok çok.
Tartışmalı Harry Potter hikayesi film oluyor. Harry Potter fan kurgu ortamında dikkat çeken Alchemized adlı hikayenin film hakları Legendary Studios tarafından rekor bir fiyata satın alındı.
Bu haberle ilgili bende en ufak bir bilgi yok.
Ben
Ali İhsan Bey'e sözü devretmek istiyorum.
sadece şeyi sormak istiyorum ya. Yani bu projenin şu anda yeni yapılan Harry Potter dizisiyle bir alakası var mı?
Diziyle.
Başka bir şey bu.
Hı hı.
Rekor fiyattaki o rekor da bu yıl içinde kitaptan filme çevrilmesi için verilen en yüksek fiyat şu an.
Okey.
Ha.
Okey.
3 milyon doların üzerinde olduğu söyleniyor. Net bir şey yok.
O zaman yani
J.K. Rowling'in hiçbir alakası yok olayla.
bir şeyden bahsediyoruz. Harry Potter'ın da artık bir expanded evreni var. Genişletilmiş bir evreni var.
Buralarında filmleri yapılabiliyor.
Bu genişletilmiş evrende bir şey yapılacağı zaman geliyorlar. O fandan onu satın alıyorlar.
Aynen. Bir de şey var ya, Rowling çok fazla şey yaptı. Böyle bombardımana tutuldu zamanda söylediği şeyler hakkında.
Ha evet. Evet. Doğru. Doğru.
Harry Potter evreninden daha fazla para kazanmak isteyen Legendary tabii ki kaliteli fan fiction'dan faydalanmak istiyor olabilir.
Evet. Evet. Sonraki haberi ben giriyorum hocam müsaadenle.
Buyurun.
Şimdi zaten bu haberi biz vermiştik ama bunun follow-up'ı önemli. Subnautica 2'de biliyorsun Krafton tüm bu lider kadroyu bir şekilde görevden alıp ondan sonra geliştirici bonuslarını benim bildiğim aldılar.
Hı. Aa, görevden mi aldı, gittiler mi? Hı.
Yani görevden alındılar. Bence bu Krafton ve üretici ekip arasında paylaşımla alakalı ve ekibe verilen bonuslarla alakalı bazı finansal sıkıntılar olunca projenin finansörü Krafton da dedi ki yol alın gidin buradan, ben bunu kendim bitireceğim.
Hı.
Ama ve lakin şu ortamda benim en çok beklediğim, benim böyle en çok kalbime attıran 2-3 oyundan bir tanesi bu. Diğeri işte Subnautica 2.
Subnautica 2.
Yani gerçekten çok samimiyetle söylüyorum. Çok unik bir, böyle eşsiz bir ton yakalandı o projede.
Hı hı.
Tamam mı? Tekrar edilemeyecek. Efendime söyleyeyim. Yani özellikle ben yeni donanımla, çünkü bir önceki oyun biliyorsun bayağı indie bir oyun ve çok bug fest'i yani.
Evet. Evet.
Ona rağmen bitirmiştim ben. Şimdi asıl gerçek oradan kazandıkları para bir de Krafton'un gücüyle beraber asıl prodüksiyon değerlerini biraz daha yukarı çekip yaratacakları evreni aşırı merak ediyordum yapacakları şimdi. Şimdi bu yani ne derler buna? Hani şey vardır ya, buldumcuk olmak. Hani daha hani başarısızlıkta şu yani buldumcuk olmak şu yani, ulan yok ulan iyi ki bir şey yaptınız.
Hiçbir zaman anlamamışımdır o ata sözümüz veya deyimimizi. Neydim, ne oldum mu?
Daha çıkmadan ezdiniz yani olayı, bitirdiniz yani. Tamam hani başarıyı paylaşamadılar.
Yine anlamadım. Anlamıyorum bazı şeyleri. A da çok kızıyor mesela, bir gün uçakla gidiyoruz. Ya buraya giderken daha uzun sürmüş de buraya gelirken niye kısa sürüyor dedim. Böyle haldır haldır anlatıyor. Sonra bağırıyordu uçakla. Nasıl anlamıyorsun diye.
O bağırmaya geçtim.
<laughs> Delirdi.
Orada ben ön sürede koltuğa kafayı vuruyorum mesela. Sanitaryumdaki NPC var değil mi? Tak. Tak tak tak.
Tamam anlıyorum. Atmosfer de dönüyor ama falan diyorum. <laughs>
<laughs> Harbiden ha. Bu şey yani işte efendime söyleyeyim daha bir başarıyı, hani başarı gelecek ya belli yani, daha ona daha başarı gelmeden paylaşamadılar yani, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Abi ben yani bir Embracer Group, ikilik böyle Krafton'un Da kararlarının çok agresif olduğunu, yani üretici ekipleri, iletişimleri yani tam alıyorsan veya finansal sen sürüyorsan ya baştan senin sözleşmen yok mu? Bu primler o zaman belli değil miydi?
Prim mi yani?
Yani atıyorum adı senin o kurucu ortakların sana maliyeti, kurucu ortakların alacakları işte bu huzur hakkı veya işte nedir?
Olay.
Temettü gelişi, kar paylaşımı falan filan belli değil miydi? Oyun çıkmadan daha belli oldu yani şu anda. Demek ki bunlar yani definitif anlaşmalar yapmadan convertible sözleşmelerle devam ediyorlar diye tahmin ediyorum. Yani çünkü olacak iş değil yani.
Olabilir.
Çünkü şu aşamaya gelmiş projenin bütün kreatif takımını, kurucu ekibini almak yani çok yani giden atın bacağına sıkmak gibi geliyor bana yani.
Hakikaten yani.
Finish'e varmadan yani.
Tam girecekken yani.
Tam yani girecekken pat diye. Neyse.
Bir de yakında çıkıyor değil mi?
Ha?
Yakın.
Yani normal şartlar altında bu sene çıkacaktı. Ama artık şey ne olur bilmem. Geleceği.
Son haberimiz.
Ne? Yine <laughs>
Ubisoft CEO'su Yves Guillemot.
Yalnız Yves Guillemot'suz da gündemos olmuyor bu aralar ha.
Aynen. Ona değineceğiz.
<laughs> Öyle.
Yves. Oyuncuların kaliteye yönelik hassasiyetinin şirketlerin itibarını tehdit edebileceğini söyledi.
Gibi gibi.
Allah Allah. Sosyal temalar üzerinden gelecek tepkilerin daha da riskli olduğunu vurguladı. Daha yani daha ne bekliyordun? Evet kalite bekliyoruz. Ben yine bir son kullanıcı olarak kalite bekliyorum ve kaliteye beklentim karşılanmazsa eleştiriyorum. Eleştirmeyeyim mi?
Hocam böyle çok böyle yani evet.
Anlamadığım bir şey mi var yani burada?
Şöyle anlamadığımız şey Yves Guillemot bizden geriden geliyor. Yani sektörü yeni yakalamaya başladı bence. Yani oradaki gündemleri falan.
Aa, eleştiri puan veriyorlar.
Evet.
Şerefsizler.
<laughs> O akademe puan veriyorsa falan.
Sen kimsin benim Assassin's Creed'ime puan veriyorsun?
Ama tekrar şey yapmak istiyorum. Tekrar yani bir şeyin altını çizmek istiyorum. Oyuncuların kaliteye yönelik hassasiyeti. Bak şimdi
<laughs> Oyuncuların neye hassasiyeti olacak başka?
aga oyuna oyun mesela <laughs> yani para bak şimdi para vermiş.
Oyun almışım. Kalas.
Ulan karpuz alsan şey çıksa koruk çıksa vuruyorsun.
Kokluyorum, vuruyorum.
Şimdi araba alıyorsun, ekspertize götürüyorsun. Oğlum ben bir bak.
Araba alıyorsun. Niye çalışmasına yönelik hassasiyetin var? Araban çalışmamalı.
Ama bak. Oyun üreticilerinin şu bilinci olması lazım. Biz de dahil olmak üzere. Ulan bak araba alan adamın müspet bir ticareti vardır. A noktasından B noktasına hızlı ve güvenli gitmek. Karpuz alan adam yazın serinleyecek, onu yiyecek.
Yiyecek, evet.
Tamam mı?
Zehirlenmeyecek mümkünse böyle.
Zehirleme. Abicim oyun alıyorsam ben tamam sana hem para vereceğim hem de bir daha asla gelmeyecek zamanımı vereceğim sana.
Kalite.
Yani diğerlerinden daha fazla kaliteye benim şey olmam lazım burada.
Evet.
Takık olmam lazım zaten yani, tamam mı? Çünkü zaman veriyorum sana, bak bunun telafisi yok. Sana zaman para vermişim, bir de zamanımı yatırıyorum sana, bak invest ediyorum. Da var. Hayret bir şey yani. Hani
<laughs> Gittikçe tonaj artıyor, dikkat ediyorsanız böyle her <laughs>
<laughs> abi çünkü konuştukça yükseliyorum, tamam mı? Yükseldikçe de konuşasım geliyor. Geçen sefer de biliyorsun tam olacak o kadar TV'ye dönüştük yani şey yüzünden. <laughs> Yves Guillemot'un röportajları vardı, hatırlıyor musun? Geçtiğimiz 3 günde yapılan açıklamaları söylemek istiyorum. Mikro ödemeler oyunları daha eğlenceli kılıyor.
Evet.
Star Wars Outlaws satmadı çünkü Star Wars'un ilgi azaldı.
Tabii ki.
Ve hani oyunları öldürmeyi durdurun, Stop Killing Games hareketine karşı söylenen hiçbir şey sonsuza kadar yaşamaz.
Bunlar Yves Guillemot'un, yani Ubisoft'un 25 yıllık başkanının söylediği şeyler.
Sağ.
Dördüncüsü de bu en önemli 3 IP'sini bir paket altına topladı. Rainbow Six, Assassin's Creed ve Far Cry. Ayrı bir şirket kuruyorlar Tencent'le birlikte.
Evet.
Ubisoft batarken orayı kurtaralım bari diye.
Tamam.
Onun da başına oğlu Christopher Guillemot'u getirmiş.
Oğlunu mu getirmiş başı?
Oğlunu getirmiş başına.
Son derece liyakatli bir şirket yönetimi.
Yes. Aynen öyle.
Evet.
Hakikaten akıl dima almıyor ama yani şu sözü anlamakta güçlük çekiyorum ben.
Ha, böyle bir kravatı takıyor oradan. Ya son kullanıcı antlaşması bitenler de kırıversin ya CD'leri falan diye oturuyor orada abi böyle Shang Tsung gibi.
Hakikaten yani adam bir şey söylüyor, IQ'm düşüyor beşer beşer böyle yani.
Ne?
Algılamakta güçlük çekiyorum ben çünkü yani.
<laughs> İşte bu da öyle. Ya sen ne kaliteye bu kadar takıyorsun ya? Oyna işte.
Pık koptu.
<laughs>
Nöronlar arasında bağ vardı, koptu, şimdi adresimi hatırlamıyorum. <laughs>
Diye böyle. Vallahi röportaja mı çağırsak Yves Guillemot'u bunların? Bir talepte bulunalım. Bir talepte bulunalım. Gerçekten bu cümleleri konuşalım yani. Ne var ki yani?
Böyle mi demek istediniz? Cımbızlama mı yaptılar? Cımbızın İngilizcesi ne acaba ya? Fransızcası ne acaba?
Fransızcası ne? Le cımbız.
Le cımbiziye. Cımbızik. <laughs> Arkadaşlar biraz kısa bir gündemos oldu ama kusurumuza bakmayın.
GündemOS kısa.
Gündem, evet, gündemos'un böyle hakikaten kısası iyidir.
Gündemos'un kısası iyidir. Ajans haberleri böyledir.
Aynı doktor hasta ziyareti gibi hasta ediyor bu adam bizi. O yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
<laughs>
Hoşça kalıyorsunuz. Bye.
Bir anda şeye dönüştü.
<laughs> Adile Naşit'e.